Gündem Haberdar yayınından hepinize merhaba arkadaşlar. Son zamanların en çok konuşulan konusu haliyle Sedat Peker oldu. Sedat Peker'in hem derin devlet yapılanması üzerine aslında satır aralarında vermiş olduğu açıklamalar hem de satır aralarıyla birlikte aslında doğrudan hedef aldığı isimler. Bunlar ne anlama geliyor ve bu aslında bir devlet kavgası mı, AKP içerisindeki bir kavga mı ve neden kavgalar bu boyuta geldi? Bununla ilgili birkaç noktaya değineceğim bu programda ve bir de AKP içerisinde o kaynayan kazanın, fokurdayan kazanın yan etkileri olarak karşımıza çıkan bu durumun analizini yapmış olacağım. Öncelikle Sedat Peker'le Süleyman Soylu arasındaki ilişkiyi bilinmeden, o anlaşılmadan şu andaki kavgaların da altı anlaşılamayacak, doldurulamayacak. Son dönemlerde özellikle 2010'lardan sonra başlayan yapılanma, devlet içerisindeki yapılanmaların farklılığıyla birlikte Ergenekon ve Balyoz davalarından sonra ortaya çıkan yeni bir süreçte devlet yapılanmasının kendisini revize ettiği, derin devletin başka bir boyuta dönüştüğü bir dönemde özellikle milliyetçi cenahla kendisini tanımlayan ve ülkücü olarak da kendisinin o tanımda yerini bulan eski NATO artığı olan 97'ye kadar NATO ile 98'e kadar NATO ile birlikte NATO'nun Gladio yapılanmasıyla birlikte hareket eden, Susurluk'la birlikte artık Türkiye'deki dengenin değiştiği, Avrasyacıların ön plana çıktığı ve Avrasyacı ekolün derin devlet mekanizması içerisindeki o NATO'cu Gladio'dan derin devleti teslim almaya çalıştığı, devralmaya çalıştığı o dönemin kavgaları 2010'lu 11'li yıllara geldikten sonra artık Avrasyacıların bir kısmının tasfiye edilmesi, NATO artıklarının Mehmet Ağar'la kendisini temsil eden devlet yapılanmasının yaşadığı operasyonlardan sonra geri plana çekilmesi ve daha sonra özellikle Gülen Hareketi ile Erdoğan arasında yaşanan bürokratik olaylar ve Erdoğan'ın onları devletten tasfiye ederek bu iki yapının farklı fraksiyonlarıyla anlaşmasıyla birlikte 2011 yılından itibaren yeni bir şey ortaya çıktı. O yeni şeyin içerisinde Süleyman Soylu bir süre sonra Sedat Peker üzerinden Alaaddin Çakıcı modeline benzer bir model, yani hem mafya hem örgütlü suçlar hem organize suçlar, bütün bunların hepsini de devlet adına yapabilecek, sözüm ona devlet adına yaparken de bir taraftan da devletin istediği kirli işleri de yapabilecek bir yapı. Böyle bir temsiliyet kabiliyeti vardı Alaaddin Çakıcı'nın o devlet, kendini devlet adamı görevi üstlendiği, kendine böyle bir görev biçildiği o dönemde onun rolünü Sedat Peker üzerinden Erdoğan'ın etrafına yamamaya çalışan bir Süleyman Soylu karşımıza çıkıyordu o dönemde. Mehmet Ağar özellikle emniyet içerisindeki etkinliğini, yetkinliğini kaybettikten sonra da kendi içerisinde bulundukları o yapının zaman zaman güçlü bir şekilde dönme çabaları Süleyman Soylu ile birlikte hareket etmeleri, Soylu'nun onların adamı olması, elemanı olması, 1994'ten itibaren Süleyman Soylu'nun Mehmet Ağar ekolünün özellikle Doğru Yol Partisi'nin çatısı altında, Tansu Çiller'in eteği altında toplanmaları ve devletin birçok mecrasında birlikte hareket ediyor kabiliyeti göstermeleri ve mantıksal olarak aynı çizgiye sahip olmaları ideolojik olarak Süleyman Soylu'yu, Mehmet Ağar'ı, Bahçeli ekolünü bir noktaya kadar getiriyordu. Süleyman Soylu o dengelerin değiştiği dönemlerde, kimin ne olduğunun ve ne olacağının belli olmadığı dönemlerde kendisine biçilen roller gereği iki farklı role bürünmüştü. Birincisi, Gülen Hareketi'yle çok yakın bir diyaloğa geçiyordu AKP öncesi ve Gülen Hareketi'ne kendisinin Erdoğan'ın alternatifi olduğunu anlatma adına işte Hidayet, bugün STV'nin genel yayın yönetmeni olan ve 6 yıldan beridir hapiste olan Hidayet Karaca'nın evinde kahvaltılar, programlar yapmakla beraber, işte STV'de programlar, evinde kahvaltılar yapmakla beraber bir ilişki ağı geliştiren Süleyman Soylu portresi vardı. Daha sonra Erdoğan'la Gülen Hareketi arasındaki kavganın başka boyuta dönüşeceğini gördüğü andan itibaren Bahçeli ekolüne tekrar yeniden yanaşan, onlarla birlikte hareket eden, o NATO artı dediğim kliklerin de desteğini alan ve kendi eski yuvasına dönen ya da kendi aslında var olduğu yuvada kendisini neşet eden bir Süleyman Soylu profili karşımıza çıkıyor. İşte Süleyman Soylu Erdoğan'la birlikte o karmaşa döneminde, ya geçiş döneminde 2011, 2012, 2013 dönemleri geçiş dönemidir. Derin devletin ve devletin geçiş dönemleri olarak görebilirsiniz. Özellikle 2011 senesine geldiğinde Avrasyacı yapılanmaların önemli noktada omurgası kırılmış, 97'den itibaren NATO artıklarının omurgası kırılmış, parçalı bulutlu bir devlet yapılanması var karşımızda, derin devlet yapılanması var ve yeniden kendisini inşa etmeye çalışan bir yapı söz konusu. İşte kendisini inşa etmeye çalışan bu yapı içerisinde zaten o dönemlerde dosyalar patlak vermeye başladı. Yolsuzluk dosyaları, operasyonlar o dönemlerde ortaya çıkmaya başladı. Çünkü yeniden yeni bir derin devlet yapılanmasına, yeni bir derin devletin oluşmasına müsaade edilmesi istenmiyordu ve kavgalar bu şekilde belli bir noktada ayyuka çıkıyordu. İşte o dönemde Süleyman Soylu Erdoğan ittifakı ve birliktelikleri, Süleyman Soylu'nun bu milliyetçi cenahın NATO artıklarıyla olan bağlantıları bir noktada onu kullanmaya başlaması Bahçeli tarafından ilk anda hoş karşılanmadı. Bahçeli tarafından frenlendi. Çünkü Bahçeli ekolü uzunca bir zaman Erdoğan'ın bu yolsuzluk davalarının üstesinden gelemeyeceğini, bunu atlatacağını, oy kaybı yaşayacağını, seçimlerde kaybedeceğini öngörüyordu. O kaybetme üzerine politikalarını belirlemişlerdi. O kaybetme üzerine devletin ve derin devlet mekanizmasının yapılanmasında yer alacaklarını hayal ediyorlardı. Fakat yolsuzluk operasyonlarından sonra da Erdoğan'ın oylarında düşüş olmadığı görülünce ve bir şekilde Erdoğan her defasında bu badireleri atlatıyor görüntüsü verince bu defa Bahçeli ekolü olabildiğince Erdoğan'a yanaşınca Soylu'yla zaten ittifak, Soylu'yla birliktelik de kaçınılmaz oldu. Şimdi o dönemde O ara boşluk dönemlerinde Alaaddin Çakıcı'nın o yapmış olduğu o görevi derin devlet içerisinde dolduracak bir mekanizmada Sedat Peker'e rol biçildi. Rolü biçen Süleyman Soylu. Sedat Peker'le Süleyman Soylu arasında böyle bir bağ, böyle bir ilişki ağları oluştu. Hatırlayın, Sedat Peker hem Rabia işaretini hem de işte MHP'lerin ülkücü işaretini, bunları birlikte yapan bir Sedat Peker vardı. Bu proje Süleyman Soylu'nun projesi olarak Erdoğan'la beraber yürütülecek bir projeydi. Fakat Sedat Peker'in attığı adımlar, yaptığı açıklamalar, hareket biçimi, bir siyasi gibi, siyasetçi gibi miting yapması, kanlarında duş alacağız demesi, Erdoğan adına konuşuyor olması, bütün bunların hepsi Süleyman Soylu ile birlikte de hareket edildiği için pek hoş görülmedi. Kim tarafından? Berat Albayrak ve alternatif olarak Erdoğan'ın kendisini hazırlamış olduğu o pelikancı yapılanma. Bu yapılanma tarafından hoş görülmeyen bir şey ortaya çıktı. Çünkü Süleyman Soylu ile ve Sedat Peker'le birlikte aynı ekol bu defa parti içerisinde, sokaklarda, teşkilatlarda, her yerde kendi adamlarını, kendi elemanlarını yerleştirir konuma geldiler. Böyle olunca Berat Albayrak'la birlikte Berat Albayrak'ın Süleyman Soylu ile olan çatışması Pelikancılarla beraber Süleyman Soylu'nun ve Süleyman Soylu ile o dönem birlikte hareket eden Sedat Peker'in kavgasına neden oldu. Süleyman Soylu'nun üzerine gidiş Sedat Peker'in dosyalarını açmak anlamına geliyordu. Nitekim emniyet içerisindeki pelikancı yapılanma Berat Albayrak'ın izniyle, onun yönlendirmesiyle, kardeşi Serhat Albayrak'ın yönlendirmesiyle, ki Sabah gazetesinin başında Serhat Albayrak, onu da anlatacağım şimdi. Serhat Albayrak'ın yönlendirmesiyle birlikte Süleyman Soylu'yu orada devirme adına Sedat Peker'le ilgili dosyalar emniyette açıldı, UYAP'a yüklendi. UYAP'a Sedat Peker'le ilgili dosyaları yüklenirken Süleyman Soylu'nun haberi bile yok. İçişleri Bakanı'ndan gizli olarak İçişleri Bakanı'nın bir projesi olan ve alternatif bir şey olarak ortaya sürülmeye çalışılan Sedat Peker'in dosyaları UYAP'a yüklenir vaziyete geldi. Peki bu durumda Bahçeli ile birlikte hareket eden, Mehmet Ağar'la birlikte hareket eden ve Sedat Peker'in kendi yerine yerleştirilmeye çalışan Alaaddin Çakıcı'nın da burada bir pozisyonu oldu. Alaaddin Çakıcı hapishaneden, daha doğrusu Süleyman Soylu Alaaddin Çakıcı'nın hiçbir zaman hapishaneden çıkmayacağını, artık onun devrinin bittiğini hesap ettiğinden hem Sedat Peker'le hem de İstanbul sokaklarını kontrol altına alabilme adına Saral grubuyla, mafya grubu Sarallarla anlaşma yoluna gitti. Süleyman Soylu'nun iki projesi, Sarallar ve Sedat Peker projesi, Erdoğan'ın da takdir ettiği ve devletin derin mekanizmalarını bunlar üzerinden kurabilecekleri bir oyun alanına döndü. Çünkü uyuşturucudan, kokainden, silah ticaretinden inanılmaz derecede paralar kazanılıyor. Milyarlarca dolar bir de rant var işin içerisinde. Sadece devlete hakim olma, derin devlete hakim olma değil, paraya da hakim olma, milyarlarca dolara da hakim olma durumu söz konusu. Şimdi bu paranın ortada olduğu, bu hakimiyet gücünün ortada olduğu bir yerde Alaaddin Çakıcı'yı bertaraf etme, sonra Alaaddin Çakıcı hapisten çıktıktan sonra Bahçeli ile birlikte çok güçlü bir şekilde dönüş yaptıktan sonra Alaaddin Çakıcı'nın bizzat yanındaki adamlardan birinin söylemiş olduğunu söyleyeyim size. 3 ay ya da 4 ay önce söylemişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile aslında görüşmek istiyorlar.
Ve Süleyman Soylu'yla görüşmek isterlerken bu Sedat Peker olayını, Sedat Peker'in kendilerinin yerine alternatif konma yerini bunları konuşacaklar. Fakat Süleyman Soylu da bu görüşmeyi kabul etmiyor. Alaaddin Çakıcı ile bu görüşmeye gitmiyor ve birlikte görüntü vermenin doğru olmayacağını, herhangi bir yerde bunun duyulmasının skandal olacağını söylüyor. Fakat asıl olay o değil. Asıl olay Sedat Peker Süleyman Soylu ilişkisi ve Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'i Alaaddin Çakıcı'nın yerine hazırlama çabası. Bu çabalar bir noktadan sonra ters tepti. Süleyman Soylu Mehmet Ağar Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduğu zaman tamamen Mehmet Ağar'ın gölgesinde ve Mehmet Ağar'ın kontrolüyle İçişleri Bakanlığı'nı yürütüyordu. Bir süre sonra İçişleri Bakanlığı'nda güçlendikçe, kadrolar belli bir noktaya geldikçe Mehmet Ağar ekibini de yavaş yavaş Süleyman Soylu kendi karşısına almaya başladı. Çünkü baskın bir karakter, egosu yüksek bir insan, işlerime dokundurmam durumuna geldi. Bir tarafta emniyet içerisinde Ağarcılar oluşmaya başladı ki Ağarcıların 90'lardan kalma bir ekibi vardır ve çok zayıf bir ekiptir ama gün içerisinde, zaman içerisinde güçlenen, tekrar yeniden emniyet içerisinde güçlenmeye çalışan bir kadro yapılanmasına dönüşmüştür. Bir taraftan Berat Albayrak'ın kontrolünde olan emniyet içerisindeki o pelikancı yapılanma güçlenmeye başladı. Şu anda pelikancı yapılanma ile Ağar yapılanması Alaaddin Çakıcı ile beraber kendisini somut hale getirmiş olan o yapıyı düşünün. O yapı Süleyman Soylu'yu ve ardından da Sedat Peker'i kendi karşısında görüyor ve onları elimine etme çabası içerisindeler. Şu andaki kavga aslında Süleyman Soylu ile Sedat Peker'in yakınlığının yıllar içerisinde Alaaddin Çakıcı'dan pozisyon kapma kavgası, Süleyman Soylu'nun da Mehmet Ağar'dan pozisyon kapma kavgasının bir tezahürü olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ederseniz İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olmasına rağmen Sedat Peker açıklama yaparken, polislerin organizasyonundan yaparken sadece Mehmet Ağar'dan bahsediyor. Süleyman Soylu'ya bugüne kadar hiç değinmedi. Sedat Peker'in arkasında Süleyman Soylu'nun olduğu çok net bir şekilde görülüyor. Belki ben bu yayını yaptıktan sonra bir sonraki yayında Sedat Peker Süleyman Soylu'yu da hedefe koyan, öyle yapan açıklamalar yapabilir. Onu da bilmiyorum ama bildiğim net bir şey var. Süleyman Soylu ile birlikte hareket etmenin bedelini ödüyorlar şu anda. Pelikancılara gelince hedef Süleyman Soylu ve Süleyman Soylu'yu bertaraf etmek istiyorlar. Sabah gazetesi özellikle muhabirleri üzerinden Serhat Albayrak emniyetten almış olduğu bazı dosyalarla tamamen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bütün şeyini kaydıracak, ona faturaların tamamının ona mal edeceği dosyalar hazırlıyorlar. Bunu Sabah gazetesinden şu an doğrudan vermiyorlar. Fakat irili ufaklı anlaşmalı oldukları internet siteleri var. İnternet siteleri üzerinden bu dosyaları yavaş yavaş peyderpey veriyorlar. Emniyette büyük skandallar, polis intiharları, polislerin yapmış olduğu baskılar, Emniyet içerisindeki karışıklıklarla ilgili haberlerin tamamının Süleyman Soylu'ya mal edileceğini biliyorlar ve o doğrultuda da dosyalar hazırlanıyor. Bununla birlikte bir de Süleyman Soylu'nun artık kavga netleşir, görünür olduktan sonra doğrudan Süleyman Soylu'nun hedef alacak olan dosyalarda Sabah gazetesinin manşetinde yakında görebilirsiniz. Bu Sedat Peker'in açıklamaları derin devlet mekanizmasının kendi yapılanmaları içerisindeki bir kavgası, devlet kavgası, aynı zamanda da AKP kavgası olarak görülen 3 boyutu var bu işin. Uzun zamandan beridir Süleyman Soylu'nun arkasında duran Bahçeli ve Ağar vardı. Şimdi Ağar Bahçeli'den, Süleyman Soylu'dan desteğini tamamen çekmiş durumda. Bir tek Bahçeli var. Yaklaşık 3 ay önce bir kabine değişikliği olacaktı. Bu kabine değişikliğinde Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'ndan alınması söz konusuydu ki Erdoğan Süleyman Soylu'yu İçişleri Bakanlığı'ndan almayı düşünüyor. Önünde tek hedef Bahçeli'ydi. Bahçeli Erdoğan'a eğer Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'ndan alınırsa güçlü bir ismin getirilmesi gerektiğini, Süleyman Soylu'nun da Cumhurbaşkanlığı başkan yardımcılarından biri olması gibi bir öneriyle gelince frenleme yaşanmış oldu kabine değişikliğinde. Bahçeli ne zamana kadar bu desteğini sürdürür? Bana kalırsa Sedat Peker'in bu açıklamalarından sonra artık Bahçeli de Süleyman Soylu'dan desteğini çekecektir ve kısa zaman sonra Süleyman Soylu'nun kabine değişikliğiyle görevden alınması karşımıza çıkabilir. Diğer bir kulis bilgisi Tolga Ağar'la ilgili. Mehmet Ağar'ın en büyük taleplerinden bir tanesi, Erdoğan'dan taleplerinden bir tanesi Tolga Ağar'ın İçişleri Bakanlığı'na getirilmesi. O geleneğin, Ağarcı geleneğin devam etmesi adına yapılan bir şey. Bir kulis bilgisine göre de Süleyman Soylu'nun yerine Tolga Ağar İçişleri Bakanı olarak atanacaktı önümüzdeki kabine değişikliğinde. Bunun önünü almak için Sedat Peker'in Tolga Ağar'ı hedefe koyan açıklamalar yaptığını Pelikancı grubun iddiası böyle, kulislerde böyle konuşuluyor ve kendi aralarında bir santraç yapılıyor, bir kavga veriliyor. Bu kavganın tezahürü olarak da biz bütün bunların hepsini duymak, görmek durumunda kalıyoruz. Karşılıklı olarak tehditler savruluyor. Kokain meselesine gelince tafsilatıyla size anlatmıştım 5 ton kokaini. O 5 ton kokainle ilgili de durum şöyle bir durum söz konusu. AKP içerisinde daha önce Berat Albayrakçılar, Süleyman Soylular, bir de kısmen Binali Yıldırım'ın yanında bir ekip oluşmuştu. Mustafa Şentoplar Binali Yıldırım'la hareket ediyordu. Böyle bir ekip vardı. Süleyman Soylu, Mahir Ünal, işte Şamil Tayyar gibi aslında AKP tarafından artık bertaraf edilmiş olan isimlerle birlikte hareket ediyordu. Süleyman Soylu ile Berat Albayrak kavgası bir noktaya kadar devam etmişti. Bir noktadan sonra Binali Yıldırım'la Süleyman Soylu kavgası başladı. O mesele de bu kokain meselesi. Çünkü o 5 ton kokain Yüklenip Türkiye'ye gelecek. Türkiye'ye geleceği zaman, Kolombiya'dan Türkiye'ye geleceği zaman yüklenecek olan gemiler ve bunların geleceği liman, bu gemilerin anlaşmalı olduğu şirketlerin altında eskiden daha önce uyuşturucu ticareti yapan ve sonra ben buradan bu işten tövbe ettim diyen ve işte o piyasaya böyle açıklama yapan Necat Taş'ın gemileri ve ona bağlı olan şirketlerden bazı gemiler olduğu ortaya çıkıyor ve bu gemilerin asıl sahibinin de Binali Yıldırım'ın oğulları. Ve Necat Taş, ben bu işe tövbe etmiştim, beni neden bu işe bulaştırıyorsunuz ve gemilere neden kokain yükletiyorsunuz diye Binali Yıldırım'ın oğullarıyla kavgaya tutuştuktan kısa süre sonra hapsi boyladı. Necat Taş şu anda hapiste. Binali Yıldırım'ın oğlunun bu kokain ticaretini sevk edebilecek gücü, kapasitesi falan yok. Orada da ortaya giren Mehmet Ağar, Tolga Ağar oluyor. Ağar'ın oğlu, Binali Yıldırım'ın oğlunun gemileri bunlar, malı bunlar, kokainler buranın kokainleri. Bunu daha önce ben açıklamıştım. Ağar kısmını, Tolga Ağar kısmını da sağ olsun Sedat Peker oraya işaret etmiş oldu. Şimdi oğullar, babalar ve oğullar var işin içerisinde. İşte o kokain ticareti, kokain olayının bu şekilde yansıma biçimi Binali Yıldırım'ın oğullarının işin içerisinde olması, Ankara'da Süleyman Soylu'nun kuzenlerinin aynı şekilde, yeğenlerinin aynı şekilde bu kokain ve uyuşturucu ticaretinin içerisinde olması ve ortada milyarlarca dolar bir pazarlık, bir pay ortada olması noktasında birbiriyle çatışma yaşıyorlar. Binali Yıldırım'la Süleyman Soylu kavgasını başlatan da bu kokain operasyonlarının varabileceği her noktaya gitsin diye yapılan araştırmalarda Binali Yıldırım'ın oğluna varacağı ortaya çıkmasına rağmen Süleyman Soylu'nun bunda ısrar etmesi, çünkü rakibi olarak görüyor bu işlerde. Böyle olunca da birbirlerine girmiş durumdalar. Binali Yıldırım'la Süleyman Soylu kavgası ayrı devam ediyor. Berat Albayrak Soylu kavgası zaten ayyuka çıkmış durumdaydı. İşte bu pozisyonlarda Mehmet Ağar'la Sedat Peker de kendisine yer buluyorlar. Bir şey var. Mehmet Ağar elindeki bütün ekibiyle beraber, parası puluyla beraber Erdoğan'ın yanına yer almaya ve Erdoğan'la birlikte hareket etmeye daha meyilli görüyor. Hatta görülüyor. Hatta bir süre sonra Bahçeli'nin bile diskalifiye edilerek bir kenarda bırakılarak Mehmet Ağar'ın o eski NATO'cu artıkların tamamını, Alaaddin Çakıcıları falanları filanları Erdoğan'ın etrafına monte ettiğini, onunla birlikte hareket edebilme kabiliyeti geliştirdiğini görebiliriz. Çünkü şu anda artık Ağar Erdoğan'a eklemlenmiş gibi hareket ediyor. Bu durumda da zaten Süleyman Soylu'ya herhangi bir şekilde ihtiyaç kalmıyor. Peki ne gibi kozlar var bir de ellerinde bunların? İşte Sedat Peker'in 90'lı yıllardan itibaren derin devlet yapılanmasının o tetikçi mekanizmasını çok iyi bildiğinden, hatalarını, kusurlarını çok iyi bildiğinden, Ağar'ın nerede ne yapacağını, ne yaptığını, geçmişteki bütün olayları bildiğinden ve daha da önemlisi 2011'den sonra AKP'nin devlet içerisindeki yapılanmasını, derin devlet mekanizmalarının suçlarını çok iyi bildiğinden Bir koz olarak Sedat Peker orada duruyor ve Sedat Peker'in her konuşması bir koz ve Serhat Albayrak üzerinden Berat Albayrak'a, onun üzerinden de Erdoğan'a gidecek şekilde aşama aşama bir plan doğrultusunda hareket ediyor. Sedat Peker Mehmet Ağar'a Mansumov'un mallarına, mülklerine çöktünüz derken doğrudan Erdoğan'a işaret ediyor. Çünkü Erdoğan Mansumov'u FETÖ davası diye sözüm ona içeriye atıyor ve Mansumov'un bütün malı mülkü de Mehmet Ağar'a kalıyor gibi. Fakat o maldan mülkten elbette ki Erdoğan ailesi de nemalanmış oluyorlar. Ağar'la Erdoğan ailesi birlikte Mansumov'un bütün mallarına çöküyorlar. Mansumov kim? 2007'den itibaren Erdoğan'la tanışan, 2007'den önce Erdoğan'la tanışan, 2007'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması için Erdoğan'ın kendisine ricacı bulunduğu ve Erdoğan'ın oğlunun Burak'ın ve eniştesinin ilk gemi ticaretine başladıklarında Bumer şirketiyle Mansumov onlara krediler, imkanlar tanıyor, onlara gemiler alıyor, onlara terminaller alıyor, limanlar satın alıyor. Bütün bu işleri yapan kişi aslında Erdoğan'a çok yakın biri. Onun da malının, mülkünün üstüne bu şekilde çökmüş oldular Ağar'la birlikte Erdoğan ailesi o işin içerisinde. Sedat Peker ikide bir bu olayı gündeme getirerek aslında Serhat Albayrak'ın da ismini vererek Erdoğan'a artık doğrudan bir şekilde yavaş yavaş oraya geleceği imajını veriyor, yansıtıyor. Diğer bir nokta Jandarma Genel Komutanı ile ilgili. Jandarma Genel Komutanı uyuşturucu sevkiyatının ve kaçakçılık işlerinin tamamını bilen, onun kontrolünde geçen, bütün kaçakçıların gidip aylık para verdikleri biri. Özellikle ne yazık ki kendi eşi üzerinden, Jandarma Genel Komutanı da ailesini işin içerisinde bulaştırmış. Kendi eşi üzerinden neredeyse sağlamadığı ilişki, sağlamadığı bir kaçakçılık, uyuşturucu organizasyondan pay almadığı bir nokta yok. O noktada da Süleyman Soylu ile birlikte çalıştığı durum var ve Süleyman Soylu'nun da onu da aşarak bazı durumlarda Mehmet Ağar'ın bu ekibiyle Tolga Ağar'la birlikte çalışma biçimi var ve orada o ikili oynamasının da bedelini ödeyecek gibi görünüyor. Son görülen noktada Süleyman Soylu'nun hem partiden hem devletten hem de bu diğer bütün bu işlerden tasfiye edilmeye çalışıldığı pozisyonu ortaya çıkıyor. Bu pozisyona karşı da Süleyman Soylu'nun üzerine doğrudan gitmeyerek onun projesi olan, son dönem projesi olan Sedat Peker'in üzerine gittiler. Dosyaları açtılar, evini bastılar. Eşinin ve çocuğunun olduğu yerde çok kötü muamelede bulundular. Bir gözdağı verdiler aslında ve onu yaparak hiçbir sınırlarının olmadığını anlatmaya çalıştılar Sedat Peker'e ki ben o operasyonda Sedat Peker'in evde olmadığı belli, çocuğunun karısının olduğu belli, çocuğunun olduğu odaya öyle uzun namlulu silahlara girilmesini asla tasvip etmiyorum. Hiçbir şekilde yapılacak bir şey değil.
Ama iki taraf da birbirine karşı bu kadar kinlenmiş ve iki tarafın da herhangi bir şekilde bir ilkesi, onuru, haysiyeti yok. İşte bu haysiyetsizler kavgasında Süleyman Soylu'nun üzerine doğrudan gidemeyerek, Sedat Peker'in üzerine gidilerek, Sedat Peker bertaraf edilerek Alaaddin Çakıcı'nın o görüşmüş olduğu bütün mafya gruplarının, organizasyonların tamamı da onun etrafında tekrar yeniden birleşsin, Ağarcıların tekrar yeniden dönüşü olsun diye yapılan operasyonlar bunlar ve Soylu'nun diskalifiye edileceği de görülüyor. Diğer bir konu Sarallar. Hemen Peker'den sonra bir gözdağı operasyonu da Sarallara yapıldı. Küçük bir operasyon yapıldı İstanbul'da. Neredeyse çok küçük puntolarla yer aldı ve herkesin gözünden kaçtı neredeyse. 10-12 kişilik bir grup gözaltına alındı ve Sarallara operasyon diye küçük bir giriş yaptılar. Sarallar üzerinden de önümüzdeki dönemlerde Sedat Peker'e yapılan operasyonların benzerlerini Sarallara yapıldığını da görmüş olacağız. İstanbul'da o ekipleri tamamen sokakları tekrar yeniden dizayn etme çalışmaları var. Mafyanın, organize suç örgütlerinin, devletin, derin devletin ve AKP'nin kavgalarının satır aralarını Sedat Peker'in açıklamaları içerisinde görebilirsiniz. Ve bütün bunların içerisinde de sonuç gördüğünüz gibi cehenneme dönmüş olan bir devlet yapılanması var. İnanılmaz derecede mafyatik suçların dolaştığı, uyuşturucunun, kokainin, paranın, yolsuzluğun olduğu kirli bir yapı, kirli bir çetelenme yapısı var. Bu çeteler birbirleriyle mücadele ederken, birbirleriyle uğraşırken birileri de çıkıp bunları açıklıyor. Ayaklarına dolanmış vaziyette birbirlerini yemeye devam etsinler demekten de, böyle temenni etmekten de bize düşen başka bir şey yok. Umarım sonları yakında gelir hepsinin ki gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.